Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir ve sevdiklerinizin de sağlığı yerindedir. Efendim, retinol ile ilgili çok sık mail alıyorum ya da videoların altına, retinolün altına çok sık sorular soruluyor. Bunların hepsine tek tek cevap vermek yerine retinol kullandım işe yaramadı diyenler için özel bir küçük kısa video çekmek istiyorum. Eğer retinol hakkında bir bilgi arıyor ve bu videoya düştüyseniz lütfen benim kanalımın ana sayfasında arama bölümüne retinol yazın, karşınıza bu video çıkacaktır. Ya da isterseniz şuraya bir yere koyarım. Ona tıklayarak retinol nasıl kullanılır onun hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben bugüne kadar birçok retinol kullandım. Birçok markadan kullandım. Şu an kullanmakta olduğum, zaten onları yazıyorum. Ay sonlarındaki kullandığım ürünlerin yorumları videolarında. Yaklaşık valla bir ayı geçti herhalde, 1,5 ay oluyor. The Purest Solutions'ın birlik retinolünü kullanıyorum şu anda. Düzenli kullanıyorum ve artık yüzeyde o pürüzsüz, gözeneklerin ufaldığı, kırışıkların biraz daha hafiflediği etkiyi görüyorum. Şimdi retinol kullandım bir işe yaramadı diyenlerin en çok şikayet ettikleri konu, kırışıklarım için kullandım, kırışıklarım gitmedi. Neden? Şimdi retinol cilt üzerinde hafif bir kuruma da yapar. Onun için biz cildi alıştırarak kullanmanızı, yani haftada 2 gece kullanmanızı, daha sonra 3'e, ondan sonra her gece çıkarmanızı ve 0.05 ile başlayıp daha sonra yükseltmenizi, 1'e geçmenizi öneriyoruz. Bu kuruluk cildin nemini kaybetmesi demek ve nemsiz ciltte enzimler daha kötü çalışıyor. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Nemlendiricinizi değiştirin. Daha zengin içerikli bir nemlendirici alın, hyaluronik asitli. Yahut sabah rutininize bir hyaluronik asit serumu ekleyin. Üzerine bol seramit içeren nemlendirici gücü yüksek bir nemlendirici kullanın. O zaman göreceksiniz retinol kullanırken kırışıklarınız da yavaş yavaş yok olacaktır. İkinci bir soru. Retinolü işte 2 aydır kullanıyorum, hiçbir değişiklik yok. En az 6 ay kullanmanız durumunda cilt altındaki yenilenme bu jandarma molekül sayesinde tam bir düzene girecek ve yenilenerek yukarı çıkan hücrelerin yüzeye yerleşmesiyle sonuçları daha rahat göreceksiniz. Yani bu şeye benziyor. Haftada 2 gün aç kalarak diyet yaptım sanıp ay sonunda da 10 kilo vermeyi ummak gibi. Kötü bir benzetme oldu ama buna benzer bir şey.
Bir başka hanımların bir işe yaramadı demelerinin sebebi bu rutinin düzenini kurmamaları. Yani diyoruz ki işte düşük olanı alın. Mesela L'Oreal'in retinolü 0.05'lik. Bununla başlayın ve haftada 2 düzenli kullanın. Ondan sonra 3'e çıkın. Ama bir süre sonra insanlar ay dün kullanmış mıydım, kullanmamıştım, ay bunu unuttum falan diyerek düzensiz kullanıyorlar ve düzensiz kullanımda da hiçbir şeyden sonuç alamıyoruz. Yani değişiklik yaparak hayatında ara sıra bunu kullanarak bir değişim bekleyenler için bu da geçerli bir şey değil. Bir başka şikayet edilen konu, retinol kullanıyordum, cildim karardı. Evet, ama cildinizi karartan retinol değil. Cildinizin alt tabakasından yenilenerek yukarı gelen hücreler onunla beraber üstteki o kararmış tabakayı da yukarı yakınlaştırıyor. Ve retinol ciltte hafif bir iritasyon yaptığı için bunun tepkisi olarak siz onu cildin kararması olarak gözlemleyebiliyorsunuz. Doğrusu kullanmaya devam edin ve lekelerin oluşmaması için retinol kullanırken bir şart olan güneş koruma kreminizi her gün saat 11'de, bir de öğleden sonra 1'de sürmeyi ihmal etmeyin. Bazıları diyor ki iş yerindeyim, benim işte makyajım var, üstüne nasıl ben süreceğim tekrardan güneş koruyucu. Efendim içerisinde güneş koruma faktörü olan pudralar var. Onlardan kullanabilirsiniz. Spreyler var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Makyajınızı bozmadan, yani bahane yok. En az 6 ay retinolü düzenli kullandığınızda mutlaka cildinizdeki o iyileşmeyi göreceksiniz. Bir başka soru ve sorun olarak aktarılan, aknemi beter yaptı. Evet, retinolü kullandığınız zaman 4 hafta içerisinde, yaklaşık yani 1 ay, 5 hafta, 1,5 ay içerisinde yukarıdaki o sorunlu olan bölgede yavaş yavaş yukarıya doğru itilerek alttan yenileri geleceği için retinol kullandığınız o hafta içerisinde evet akneler biraz fazlalaşabilir, biraz daha kırmızı olabilir. Yine burada bir iritasyon söz konusu ama 1,5 ay sonra bütün akneler cilt altında yeni doku gelmesiyle sağlıklı çalışmaya başlayan bir cilt temposunda yok olacaktır. Yani çok çabuk geçecektir bu şikayet ettiğiniz konu eğer akneli bir cildiniz varsa. Retinol kullanırken lütfen düşük dozda başlayın. Her akşam 2-3 arttırarak her geceye çıkartarak kullanın. Mutlaka güneş koruma kreminizi gündüzleri unutmayın. Çünkü güneş hasarını da onaran bu kuvvetli A vitamini türevi diyelim bu molekül aynı zamanda kolajen üretimini de tetikliyor. Dolayısıyla siz doğru kullanırsanız retinolü 6 ay düzenli kullanırsanız cildinizdeki sonuçları zaten kendiniz gözlemleyeceksinizdir. Güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.